Büyük beyin büyük kafanın içinde bulunur. Bizim tanıdığımız büyük kafalı insanlar var ama maalesef büyük işlerde değil küçük işlerde çalışıyorlar. Kişi yine büyük kafalıdır ama bir terör örgütünün başındadır. Kişi büyük kafalıdır, mafya lideridir. Şunu düşünürüz. Bazı insanlar aşağıdan yukarıya çabalayarak, tırnaklarıyla bir yerlere gelirler ama bazıları da biliyorsunuz ki. Arkadaşlar merhaba. Bugün bir yanlış anlaşılmayı e, düzeltmek istiyorum. E, ben danışanlarımda ya da eğitimlerinde hep şu ifadeyi kullanıyorum sık sık. Büyük beyin büyük kafanın içinde bulunur. Büyük bir beyin küçük bir kafanın içinde sığmaz. Büyük kafalı insanlar organizasyon yeteneğine sahiptir. Her türlü koşulda soğukkanlılığını korur, etraflıca düşünür ve hemen neyi ne şekilde yapmaları gerektiğine karar verirler. Bütün e, dünyadaki büyük liderlere bakın, şöyle bir gözden geçirin. Türkiye'den Çin'e, Japonya'dan Amerika'ya liderlerin hep genel olarak büyük kafalı olduklarını görürsün. Ancak çok bana itiraz geliyor. Deniyor ki hocam büyük kafalılar büyük organizasyon yeteneğine sahiptir diyorsunuz ama bizim tanıdığımız büyük kafalı insanlar var ama maalesef büyük işlerde değil küçük işlerde çalışıyorlar. Ya da bunun tam tersi. Küçük kafalı ama büyük bir işin başında. Şimdi burada arkadaşlar şöyle bir durum söz konusu. Öncelikli olaraktan kişinin büyük kafalı mı küçük kafalı mı ya da normal mi olduğunun bir ölçüsü var. Bunu biz eğitimlerimize veriyoruz. Size şunu söyleyebilirim. Bir kişinin kafasının büyük ya da küçük olması bir başka kişinin kafasıyla kıyaslanmaz. Kişinin kendi vücut ölçülerine göre kıyaslanır. Bunun ölçüsünü dediğim gibi eğitimlerimize biz arkadaşlarımıza paylaşıyoruz. Şimdi bir kişi büyük kafalı olup da bir devlet adamı olacak, bir devletin başında olacak diye bir kaide söz konusu değil. Kişinin seçimleri burada devreye giriyor. Kişi büyük kafalıdır ama örnek veriyorum devlet başkanı değildir ama bir restoranda şef garsondur. Kişi büyük kafalıdır ama metroteldir. Ama bazen de bakarsınız kişi yine büyük kafalıdır ama bir terör örgütünün başındadır. Kişi büyük kafalıdır, mafya lideridir. Bunları lütfen dünyada tanıdığınız bu tarz isimleri gözden bir geçirin. Genellikle hep büyük kafa olduklarını görürsünüz. Peki kişi büyük bir organizasyonun başında ama küçük kafalı. O zaman ne düşüneceğiz? Arkadaşlar eğer bir kişi küçük kafalı olduğu halde büyük bir organizasyonun başındaysa öncelikle bazı insanlar aşağıdan yukarıya çabalayarak tırnaklarıyla bir yerlere gelirler ama bazıları da biliyorsunuz ki amcalarıyla ve dayılarıyla gelirler. Önce bunu düşünürüz. Tabii ki bu kesin midir? Değil. Elinden de bunun teyidini yapmamız gerekir.